Fatih, Doğa ile arasındaki gerginliği düzeltmek için onun yanına gitse de Doğa, Fatih'i tamamen görmezden gelir. Fatih'in hatasını telafi etmek için attığı her adım karşılıksız kalır. Üstelik Fatih, ailesinin kanatları altına geri dönmüştür ve bu durum Doğa'nın hiç hoşuna gitmez. Ancak Doğa için artık yapacak bir şey yoktur. Fatih'in ailesini ve onların etkisini olduğu gibi kabul etmek zorundadır. İçinde fırtınalar kopsa da bu konuda elinden bir şey gelmediğini bilmektedir. Ancak ortalık daha da karışacaktır. Büyük bir skandal patlak verir. Doğa, Pembe, Işıl ve Apo'nun ilişkisini herkesin öğrenmesini sağlar. Bu haber yayıldıkça Apo'ya karşı büyük bir cephe oluşur. Ailesi, çevresi ve hatta kendi çocukları bile ona sırt çevirir. Apo'nun yaşadığı dışlanma ve hayal kırıklığı giderek büyür. Ancak Apo için bunların hiçbir önemi yoktur. O Işıl'a delicesine aşıktır ve ne kadar tepki alırsa alsın yolundan dönmeye niyeti yoktur. Tam bu skandalın yankıları sürerken Apo kızı Nursema'dan ağır sözler işitir. Nursema, babasının Işıl ile olan ilişkisini sert bir şekilde eleştirir ve ona büyük bir tepki gösterir. Bu durum Apo'yu sarsar ve Işıl ile olan ilişkisini tekrar gözden geçirmesine sebep olur. Ancak tam da bu sırada tüm dikkatleri başka yöne çekecek ikinci bir skandal patlak verir. Nursema, İlhami'ye artık onunla olmak istemediğini açıkça söyler. İlhami her ne kadar Nursema'yı bırakmaya niyetli olmasa da ona olan ilgisizliği artık dayanılmaz bir hale gelmiştir. Nursema, İlhami'den beklediği sevgiyi ve ilgiyi görememektedir. Bu ilgisizlik onu derinden yaralar ve onu içten içe büyük bir çıkmaza sürükler. Bu duygusal boşluk içinde kendisini hiç ummadığı birine karşı hisler beslerken bulur. Firaz, daha önce kalbinde bir yer etmiş olan Firaz'a tekrar aşık olduğunu fark eder. Ancak bu gerçeği kimseyle paylaşmaya cesaret edemez. Duygularını yalnızca güvendiği tek kişiye, Mary'e açar. Öte yandan Nilay'ın Doğa'ya karşı düşmanlığı giderek büyümektedir. Doğanın varlığı bile Nilay için tahammül edilmez bir hale gelir. Ancak Nilay'ın tüm öfkesi ve hamleleri Doğa'nın umurunda bile değildir. Doğa, kendisini mutsuz etmek için uğraşan insanlara karşı ilgisizdir ve hayatının tadını çıkarmaya devam eder. Ancak mutluluğu uzun sürmeyecektir. Karşısına çıkan yeni zorluklar onu beklemektedir. Yaşadığı evden çıkması gerektiği söylenir. Tüm bunlar yaşanırken Fatih, yaptığı yanlışların farkına varmaya başlar. Ancak artık her şey için çok geçtir. Ailesi onu uyarmaya çalışsa da Fatih bir kez Doğa'yı lükse ve paraya alıştırmıştır. Doğa'nın sürekli harcamaları ve lüks yaşantısı Ünal ailesinin tepkisini çekmeye başlar. Fatih, Doğa'yı kazanmaya çalışırken farkında olmadan ailesini de karşısına almak üzeredir.